Er meydanında görev olmayan pehlivanlar dışarıya. Er meydanında oturan pehlivanlar lütfen dışarıya. Evet, davulcular, pehlivanlarımızın dikkatine önemli anonstur. Allah izin verirse bugün 21.si yapılan Taşköprü Hasat Sonu İshakçılar Büyük Yağlı Pehlivan Güreşlerinde 12.30 büyük orta. Saat 13 baş altı pehlivanları, saat 13.15'te baş pehlivanlar, koç yiğitler, paçalar bağlanmış, vücutlar yağlanmış, kısmetler giyinmiş bir şekilde er meydanında hazır olunuz. Tekrar ediyorum, saat 12.30'da büyük ortalar, saat 13'te baş altı pehlivanları, saat 13.15'te baş pehlivanlar, koç yiğitler selamatlanmak üzere er meydanındaki yerlerinizi alınız.
Minik bir pehlivanları, minik bir pehlivanları çok acele yer meydanına.
Arasız ön kayıt işlemlerini yaptırmayan büyük orta baş altı pehlivanlarımız ön kayıt işlemleri için kule hakemliği altındaki cetvel hakemliğine lütfen.
Minik 2'de isimlerini okuduğum pehlivanlar Berat Alperoğlu, Mehmet Sinan Oğlan, Yunus İsmailoğlu, Çınar Uncu, Enes Haliloğlu, Bedirhan Çakmak. Çok acele er meydanda. Teşvik iki boyunda Caner Seyfettinoğlu, Ali Tarık Tekin. Çok acele er meydanda. Evet sevgili seyirciler, değerli misafirlerimiz, destek ortalayı kol bağlayın. Bu yıl 21'si düzenlenen
Ayak boyu pehlivanlarımızı çoğalma saati gelmiştir.
Değerli Belediye Başkanımız Avukat Sertif Gökçe
Lütfen kurulun.
Çene suyunun sponsorluğunda yapılan yağlı pehlivan güreşlerinde Deste Orta Boy pehlivanları birinci tur. Allah Allah, illallah, Muhammedun Resulullah. Pehlivanlarımızı alkışlarla diyelim maşallah. Allah devam etsin.
Evet, davulcular, davulcular, ayak boyu pehlivanları, puanlama saatiniz gelmiştir. Kule önüne, ayak boyu pehlivanları, puanlama saatiniz gelmiştir kule önüne.
Küçük orta küçük boy, çok acele eşleme yerinde pehlivan tribününün yanında yerlerinizi alınız. Deste büyük boyda Mehmet Emin Güneşen, Melih Özdemir, çok acele meydanda.